Evet arkadaşlar, kulübemizi yaptık. Ha, derme çatma bir şey oldu ama zaten kışın dışarıda durdurmayacağım köpekleri. İçeride bodrumda durduracağım. Yani dışarısı aşırı derecede soğuk olduğu için hani böyle bir kulübe mulübe fayda etmez yani onlar için. Hayvanlar üşümesin. Şimdilik idareten sineklerden falan korunmak için böyle iyi oldu onlar için. Cesur. Cesur vallahi mışıl mışıl uyuyor arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar kusuruma bakmayın, videoda kulübe yaparken sırtım açılmış ama artık kusuruma bakmayın. İyi seyirler arkadaşlar.